Esselamu Aleyküm. Merhabalar arkadaşlar. İsmim İlhan Gündoğdu. Arapça öğretmeniyim. Kelimelerle temel Arapça derslerimizi işleyeceğiz inşallah. Birinci dersimiz arkadaşlar, ilk 45 dakikamızda 3 etkinlik çözeceğiz arkadaşlar. Bu etkinliklerimiz uygulama ağırlıklı olacak. Değerli arkadaşlar, burada sizin için hazırladığım kitabım mevcut. Bu kitaptan devam edeceğiz. Bizim için ilk aşamada önemli olan arkadaşlar, harflerimizi başta, ortada ve sondaki hallerine göre bilmek, bu tabloya göre yazmak olacak arkadaşlar. Unutmuyoruz arkadaşlar, Arapçada temel olarak harflerin doğru yazılmasını öğrenmek en birinci görevimiz olmalı. Dersimiz 11. maddedeki etkinliğimizden başlıyor. Harfler başta etkinlik, harfler ortada etkinlik, harfler sonda etkinlik ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada arkadaşlar görüyorsunuz, Elif kendisinden sonraki eklentiye birleşecek ya da B harfi. Bakıyoruz hemen. Elif kendisinden sonraki harfe birleşmez arkadaşlar. B bu şekil, T, S bu şekil devam ediyor. Ortaya geçtiğim zaman ise arkadaşlar hem sağa hem de sola ek alıyor değil mi harflerimiz? Bakıyoruz. Elif kendisinden öncekine ek alır sadece. Başta ek, sonda ek ve ortada B harf. Başta ek, ortada T. Başta ek harfimiz ve sonda ek S şeklinde yazıyoruz. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar harflerin sonda yazılışlarını konu alıyoruz. Burada sadece harflerimiz sonda sadece kendisinden önceki harfe birleşirdi. Bunu unutmuyoruz. Elif bu şekilde, B bu şekilde, T bu şekilde. Hemen yine başa dönelim arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar 24. sıramızdaki 23. sırada hareket etkinliklerimiz başlıyor. Sayfa 31. Bakıyoruz arkadaşlar. Burada harfimize eklenti noktası gelmiş. Arkadaşlar biz bu eklenti noktasına eklenti ya da bağlantı noktası diyoruz. Ben daha çok eklenti ibaresini kullanıyorum. Öyle daha hoş oluyor. Eklenti geldiğinde arkadaşlar elif harfimiz olduğu gibi yazılıyor biliyorsunuz. B harfine geçiyoruz. B harfini arkadaşlar birleştiriyoruz eklentiyle. S harfine geçiyoruz arkadaşlar. Yine birleştiriyoruz. Cim harfine geçiyoruz. Yine birleştiriyoruz. H harfine geçiyoruz. Yine birleştiriyoruz. K harfine bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hareket etkinliklerimiz bu şekilde Uzunca devam ediyor. Sonra ise arkadaşlar yine fihristimize gelelim. Sayfa 114 ise arkadaşlar konu etkinliklerimiz başlıyor. Men kimdir? Et-talibu erkek öğrenci, el evvel birinci erkek öğrenci kimdir? Burada bakıyoruz Ahmet değil mi arkadaşlar? Hüve Ahmedu şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Men kim? Meni talibetü o bayan öğrenci kim? El ula birinci bayan öğrenci kim dediğimize bakıyoruz. Elifo. Elif diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde burada belirtilen isimleri yazarak arkadaşlar etkinliğimize devam ediyoruz. Hemen şuradan bakalım. Çok farklı etkinlikler var arkadaşlar. Yönler gibi, renkler gibi, hava durumu gibi. Hava nasıldır? Eliyom. Bugün hava nasıldır? Resimde baktığımızda arkadaşlar kış olduğu için el cevvu müslicun diyeceğiz. Müslicun ne demekti? Karlıydı değil mi arkadaşlar? Evet. Ya da bir ikinci de çözelim. Keyfel cevvu eliyom. Bugün hava nasıldır diyor. El cevvu arkadaşlar şimşek var değil mi? Fırtınalı diyoruz buraya. El cevvu asifun diyoruz. Bu şekilde etkinliklerimizi yapıyoruz. Yine bakalım. Farklı olarak etkinliklerimiz varmış. Burada ise arkadaşlar fi bakkaleti dükkanda diyoruz. Uridu ben istiyorum. Uridu ne diyelim mesela arkadaşlar? Uridu en ehuze. Uridu en ehuze hubzen. Uridu en ehuze hubzen. Bir ekmek almak istiyorum dedik değil mi arkadaşlar? Ben bir ekmek almak istiyorum. Devam edelim. Burada meyvelerimiz, sebzelerimiz, kuru gıdalarımız var arkadaşlar. Size örnek olmak için hazırladım. Fulful, tüffah şeklinde arkadaşlar. Burada namaz çeşitlerimiz var. Bu ilk sayfa tanıtım arkadaşlar. Burada bakıyoruz. Sabah namazı, salatül fecr, salatül zuhr gibi. Burada ise arkadaşlar eşleştiriyoruz. Mesela salatül mağrib. Salatül mağrib ne demekti arkadaşlar? Yatsı namazıydı değil mi? Yatsı namazıyla eşleştiriyoruz. Bu şekilde. Burada yine öğretmen branşlarımız var arkadaşlar. Öğretmen branşlarımızda eğlenceli etkinliklerden birisi. Gördüğümüz üzere arkadaşlar ilkinde burada da bilgi sayfası.
Mesela müderrisul musik. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Müderrisun ile muallimun aynı anlamda kullanılan kelimeler. Müderrisun daha çok eski metinlerde kullanılan kelimeler arkadaşlar. Muallimun ise günümüzde daha çok öğretmen manasında kullanılan orijinal kelime diyebiliriz. Orijinal kelime, evet, bakıyoruz. Müderrisul musika müzik öğretmeni, müderrisul riyadiyat matematik öğretmeni, müderrisul lügatül İngilizce İngilizce öğretmeni, müderrisul lügatül Arabiye Arapça öğretmeni, hakeza. Burada ise arkadaşlar bunları eşleştiriyoruz. Mesela müderrisul ulum dedik değil mi? Mesela yukarıda fen bilimleri öğretmeni. Bakıyoruz, hemen eşleştiriyoruz bu şekilde. Farklı eşleştirmeler de var arkadaşlar. Buraya numara yazıyoruz karşısına. Mesela fen bilimleri öğretmeni, müderrisül ulum 1 gibi. Birçok alanda etkinlik var arkadaşlar böyle. Mevsimlerimiz var arkadaşlar. Bakalım hemen. Bildiğimiz üzere 4 tane mevsimimiz var değil mi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bu mevsimlerin de durumlar var. Mesela El cevvu herrun diyelim. Arkadaşlar hangi mevsimde hava sıcak olur? Fi faslu sayfi değil mi arkadaşlar? Hangi mevsimde? Doğru cevabınızı duyar gibiyim. Evet, yaz mevsiminde diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. Burada da kulüplerimiz var arkadaşlar. Sosyal kulüplerimiz var. Müzik kulübü, spor kulübü, izcilik kulübü, tarih kulübü, doğa kulübü gibi. Burada arkadaşlar farklı bir etkinlik yapacağız. Mesela ben size burada kelimeyi vereceğim. Mesela bahrun diyeceğim arkadaşlar. Bu kelimenin müzekker hali zaten bahrundu. Müennes hali de bahratundur değil mi arkadaşlar? Bahratun. Bu şekil etkinlik yapacağız. Burada rakamlarımız var arkadaşlar. Bilgi amaçlı yaptım bunu. Burada farklı bir konudan bahsettim size. Burada ise arkadaşlar isim cümlesi oluşturacağız. Er-racülü adam, er-racülü adam nasılmış arkadaşlar? Davilun. Adam nasılmış? Adam uzunmuş. Evet. As-saffü sınıf.
Es-saffu sınıf, vasi'un. Neymiş arkadaşlar? Genişmiş. Bu şekil etkinliğimizi yapacağız. İsim tamamlamasında ise arkadaşlar babu saffi. Şurayı birleştiriyoruz. Babu saffi şeklinde arkadaşlar. Muzaf, muzafın ileyh şeklinde arkadaşlar yapıyoruz etkinliğimize. Çok farklı etkinlikler arkadaşlar. Bu çalışmaları her tarafta bulamayabilirsiniz. Burada ise arkadaşlar ma huve ma hiye. Bildiğimiz üzere ma, ma ve men gibi soru edatlarımız vardı. Ma cansızlar için, men de canlılar içindi. Ma huve o nedir diyoruz. Huve kalem, huve kalemun diyoruz. Ma huve o nedir? Huve beytün olsun değil mi? Ya da huve miftahun olsun arkadaşlar. O anahtardır diyoruz. Burada ise ma hiye, hiye hakibetün. Hakibetün neydi arkadaşlar? Tahmin edin bakalım. Çantaydı değil mi? Hakibetün o çantadır gibi. Devam ediyor. Burada da men huve. Men canlılar için demiştik. Men huve, huve cemilün. O cemildir. Men huve, huve Ahmedu. O Ahmet'tir. Men hiye, hiye Aişe. Ayşe. O Ayşe'dir diyor. Burada grup olarak var arkadaşlar. Burada meslekler var arkadaşlar. Mesleklerden biraz önce gelelim. Hu, huma, hüm şeklinde. Hu, huma, hüm. Hu, huma, hüm. Ha. Buradan kopya çekebiliriz arkadaşlar. Sizler için özellikle kopya çekmeniz için bıraktım. Bu şekilde doldurabiliyoruz. Ve arkadaşlar muttasıl zamirlerimiz kelimelerimize birleşiyordu. Kalemuhu, kalemuhume, kalemuhum şeklinde geliyordu arkadaşlar. Munfasıl zamirlerimizde ise arkadaşlar infasele yani ayrık zamirler diyoruz. Bu başta geliyor arkadaşlar. Hüve, hüme, hüm. Yine kopya çekmeniz için aşağıya bıraktım arkadaşlar. Hiye, hüme, hünne diye devam ediyoruz. Hüve raculun, hüme raculani. Arkadaşlar ne yazık ki hüme, raculani diye devam ediyoruz. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlayacağız. Burada ise arkadaşlar mesleklerimiz var. Fellahun, amilun, muallimun, cezzarun, tayyarun şeklinde arkadaşlar mesleki etkinlikler var. Burada şurada bir tanesini çözelim. Ene fellahun, ben çiftçiyim. Ezra'u, ekerim. Fevakihu. Ekmek demeyiz de burada arkadaşlar meyve yetiştiririm diyor. Etkinliğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Birçok farklı formu var. Birçok farklı şekilde var arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar fellahun karşısındaki ifadeyi ene etekaddemu, ben sunuyorum, el ahbara, ben haberleri sunuyorum. Buradan baktığımızda arkadaşlar muziatun otomatik olarak sunucu demekti değil mi? Muziatun. Önce cümleleri analiz ediyoruz. Ene ezra'u ilel hakli, ben tarlayı ekerim dediğimizde fellahun değil mi? Otomatik olarak çiftçi aklımıza geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burada soru cevap var. Ma cinsiyetüke, uyruğun nedir diyoruz arkadaşlar. Yani milliyetin, uyruğun nedir diyoruz arkadaşlar. Cevabımızda demiş ki ene min Aksaray, ben Aksaraylıyım demiş. Doğru mu? Yanlış mı? Tabii ki hata, yani yanlış, la diyor. Hel ente müderrisun, sen öğretmen misin diyor. La ene tabibun, yani doğru cevap verdiği için naam. En çok beğendiğim ve en çok hoşuma giden etkinliklerden birisi arkadaşlar. Konuşmada ve kendimizi ifade etmede gerçekten çok önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. En çok olumlu tepki aldığım çalışmalarımdan birisidir. Min eyne ente, sen nerelisin diyor. Ente burada baktığımız arkadaşlar enti demem. Enti deseydi bayan oldu. Ne diyoruz? Nahnu min Türkiye, biz Türkiye'liyiz. Ene min Türkiye, biz Türkiye'liyiz. Huve min Türkiye, hiye min Türkiye. Ne diyoruz arkadaşlar? Sen dediği için benli cevap vereceğiz. Ene min Türkiye diyoruz. Yani B. Kem umruke. Sen erkek kaç yaşındasın diyor. Umrina biz oluyor. Umrike sen erkek oluyor. Umruhu o oluyor. Umri ben oluyor. Umri ben hamse aşara amen diyoruz. Değil mi? Benim yaşım hamse aşara amen. 15 yaşındayım. Evet. Ma lakabuk diyoruz arkadaşlar. Lakabın nedir? Ne deriz erkekler için? Lakabi, lakabuna, lakabuha, lakabukuma. Dolayısıyla lakabi diyor. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel etkinlikler var arkadaşlar. Yine çok çok önemli etkinliklerden birisi men huve. Bildiğimiz üzere ma cansız varlıklar için ne sorusunu soruyordu. Men de canlı varlıklar için. Men huve dediğimizde o kim diyoruz? Heyyen, hadi, fekkir kalilen, biraz düşün bakalım diyoruz. Huve o, vülide doğdu, fi medineti Selanik. Selanik'te kim doğmuştu? Bakıyoruz. Sultan Muhammed Fatih, Salahaddin Eyyubi, Sultan Abdülhamid Sani, Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Bu şekilde etkinliğimize geçtik. Burada emir fiillerimiz var arkadaşlar. Tablomuzda mevcut. Burada testlerimiz başlıyor. Arkadaşlar her dersimizde bir test çözeceğiz birlikte. Benim rehberliğimde siz çözeceksiniz. Mesela bir tanesini çözelim. Aşağıdakilerden hangisi konuş emir fiilinin anlamıdır? Tekellem, imsah, iclis, Üdhul. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İmsah ne demekti? Sil, iclis, otur, üdhul, gir. Yani dolayısıyla cevabımız A oluyor. Bu şekilde birçok testlerimiz mevcut arkadaşlar. Gerçekten çok emek verdiğim çalışmaydı bu. Evet, bundan da bahsedelim hemen. Burada ise arkadaşlar kata'a kelimemiz mevcut. Burada kelimenin doğru okunuşunu yazıyoruz. Kata A şeklinde, kata A şeklinde okunuşunu yazıyoruz. Hangi harflerde hatamız var görmek için. Bunu biraz arkadaşlar 4 sayfa 50 tane sorudan oluşuyor okuma etkinlikleri. Birleştirme sınavına bakınca arkadaşlar Kaf, Sin ve F harf verilmiş. Biz bunu birleştiriyoruz bunun altına. K, S, F. Alttakini de birleştirelim. F, R, M bu şekilde. Kelime birleştirme, kelime okuma ve kelime ayırma etkinliklerimiz arkadaşlar 50'şer sayfadan oluşuyor. Evet, kelime ayırmaya geldik arkadaşlar. G, F, L kelimemiz verilmiş bize. G, F, L şeklinde ayırıyoruz. Yine bu da 50 tane sorudan oluşuyor. Burada özel testlerimiz var arkadaşlar. Validun, yevmün, kelbün, halibun, mimhatun. Biz burada soruyu çok kısa kestik çünkü yerimiz yoktu. Yerden ve zamandan kazanmak istedik. Süt kelimesinin anlamı nedir diyor. Baktığımızda mimhatun silgi, kelbün köpek, yevmün gün, validun ise baba idi. Dolayısıyla cevabımız B oluyor. Böyle özel testlerimiz var arkadaşlar. Sadece bu çalışma bana ait değil. Bu şekilde arkadaşlar 10 tane testimiz var. Ondan sonra arkadaşlar Allah nasip ederse sizlerle genel deneme yapacağız. Mesela kıtarun ne demektir diyoruz. Kıtarun neydi arkadaşlar? Kıtarun trendi değil mi? Medresetün neydi arkadaşlar? Okuldu. Bu şekil. Burada ise arkadaşlar Arapça denememiz var. Arapça deneme çözeceğiz arkadaşlar. Son derslerimizde hasaun neydi arkadaşlar? Çorbaydı değil mi? Da'amun yemekti. Hulviyyun tatlıydı. Fevakihun de meyveydi. Bu şekilde derslerimizi işleyeceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle istifade edeceğinize inanıyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın inşallah.